Ah Tamara. Kulaç attım denizin masmavi yüreğine. Yunuslarla yarıştım. Ah Tamara, geldim ben. Senin adını kazdım kayıkçı küreğine. Çok uzadı destanın. Ah Tamara, böldüm ben. Sen ki başka dünyanın erişilmez güzeli. Tarifte aciz kalır şuaranın gazeli. Süheyla gamzelerin nergislerle bezeli. Aşkın serin suyuna ah Tamara daldım ben. Sımsıcak bakışların anlam katar sözüne. Billurdan kelimeler yükselir gökyüzüne. Hangi renk yakışmaz ki gülkurusu yüzüne? Bütün çiçeklerimi ah Tamara saldım ben. Bir yanıp bir sönüyor taşlara çarpan ateş. Ne olur bekle beni artık bir yere yerleş. Azgın fırtınalarla gece tutulmaz güreş. Oynamak istiyorsun. Ah Tamara, bildim ben. Sönüyor yavaş yavaş, sönüyor tüm ışıklar. Şimdi ıssız bir ada ötede beni bekler. Senin gözlerin oldu, gözlerin oldu her yer. Hırçın dalgalar yuttu. Ah Tamara, öldüm ben. Senin gözlerin oldu, gözlerin oldu her yer. Hırçın dalgalar yuttu. Ah Tamara, öldüm ben.